Karanlıktan korkmayın. Hala karanlıktan veya hayaletlerden korkanlar varsa onlardan Karanlıktan Korkmayın bölümünü seyretmelerini özellikle rica ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Ah, ses geldi. Ah, aman Allah'ım. Estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ah. Estağfirullah, estağfirullah. Sübhanallah, film çok korkunçmuş. Ah, ah, ah!
Ne oluyor?
Riko, senin neyin var?
Aa! O Wulan abla, sadece omzuna dokundum ama öcü görmüş gibi bağırdın.
Riko, beni ne kadar şaşırttığını tahmin edemezsin.
Sorun ne Wulan abla? Neden bu kadar şaşırdın?
Oturmuş bir korku filmi seyrediyordum. Filmin en heyecanlı bölümünde sinsice omuzuma dokundu. İşte bu yüzden şoke oldum.
<laughs> Sen şuna korktum desene.
Hı? Korktuğumu da kim söylemiş?
Madem öyle, neden ışıkları kapatıp film izliyordun Wulan abla?
Çünkü sinemada izliyormuş havası oluşturmak istedim. Neyse, gidip yatacağım.
Hmm, bu sence de tuhaf değil mi Q?
Evet.
Hmm, Q, sence az önce Wulan ablamın başına gelen neydi?
Aslında çok korktuğu için şoke oldu. Bana kalırsa tamamen filme dalmış olmalı.
Çok merak ediyorum. Hayaletlerden korkuyorsa neden korku filmi izliyor?
Haklısın. Sadece bu da değil. Film seyrederken ışıkları da kapatmış.
Bu arada ben neden karanlıktan korkmuyorum bilmiyorum.
Çünkü sen çok cesur bir çocuksun Riko.
Hmm. Q, İnsanlar neden karanlık olunca korkuyor? Hayaletler yüzünden mi?
Veri tabanımdan edindiğim bilgilere göre karanlık ve hayalet korkusu gibi durumlara fobi adını veriyorlar. Herkes az ya da çok mutlaka bir şeyden korkar. Sürekli korku filmleri seyretmek ve buna benzer kitaplar okumak yüzünden beynimizde sürekli bir korku duygusu oluşuyor. Bunları sık sık yaptığımızda korkmaya başlıyoruz Riko.
Hı, Q, Q.
<laughs> Ben hiçbir şeyden korkmam Riko. Çünkü ben bir robotum.
<laughs> Ben de hiçbir şeyden korkmam.
Hayır, ne olur yapma. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Aman Allah'ım. Şeytanın şerrinden ve rüyanın kötüsünden sana sığınırız ya Rabbim. Bu da neydi? Neydi o ses? Hmm. Tamam. Aa, estağfirullah! Aa, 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 estağfirullah!
<laughs> Ne oldu Wulan abla?
Estağfirullah, estağfirullah!
Hey hey! Neden bu kadar gürültü yaptığınızı öğrenebilir miyim?
Wulan'ın nesi var böyle bilmiyorum.
Baba, susayınca kalkıp su alayım dedim. Ama su almaya gelirken mutfaktan garip sesler geldiğini duydum. Eve hırsız girdiğini düşündüm. Ben de bununla hırsıza vuracaktım ama ya ben yanılmışım. Anneme vuracaktım.
Yani benim hırsız olduğumu zannettin öyle mi?
<laughs> Çok özür dilerim anne.
Pekala. Bence daha önce seyrettiği korku filmi yüzünden böyle oldu. Karanlıkta seyredince fena korktu. <laughs>
Ha? Bu doğru mu Wulan?
Hayır, karanlıktan ve filmden asla korkmadım.
Benim inançlı kızım nasıl olur da hayaletlerden korkabilir?
Babam haklı Wulan abla. Hiçbir insan hayaletten korkmamalı. Korkacağımız tek varlık Allah'tır.
Tabii ki biz ancak Allah'tan korkarız.
Hayalet aslında bizim üç harfli dediğimiz şeydir. Allah'ın insan gözüyle görülemeyen varlıklarından biri. Öyle olsa bile bu onlardan korkacağımız anlamına gelmez. Kendini onlardan korumak için okuyabileceğin birçok dua var. O zaman korkmazsın.
Aa, anladım baba.
Ben ve Q'dan ders almalısın abla. Ne hayaletlerden ne de başka bir şeyden korkmuyoruz.
Ayrıca kızım, eğer çok fazla korkmak istemiyorsan sık sık korku filmi seyretmemen gerekir.
Haklısın anne.
Hey hey hey, bu da ne böyle?
Bir hamam böceği Q.
<laughs> Riko, hamam böceğinden korkuyorum Riko.
<laughs> Demek hamam böceklerinden korkuyorsun.
<laughs> Hamam böceklerinden korkmuyorum. Sadece onlardan tiksiniyorum. Aa! <laughs>
<laughs>